Elazığ'ın Palu ilçesinde yaşayan iki çocuk babası Murat Bahçeci, Murat Nehri kenarındaki atölyesinde çevreden topladığı kurumuş ağaç kökü ve dallarını sanat eserine dönüştürüyor. iki bin on yılında izlediği bir belgeselde ağaç köklerinin sanata çevrildiğini gören ve izlediği belgeselden etkilenen Bahçeci, emekli olduktan sonra baraj ve yol kenarlarında kurumuş ağaç kökü ile dallarını toplamaya başladı.
Sulardan sulardan ha.
İlk yıllarda hobi olarak başlayan Bahçeci, daha sonra Murat Nehri kenarındaki alanını atölyeye çevirdi. iki bin on yılında baraj inşaatında çalışırken dışarı çıkan ağaç köklerini topladığını belirten Murat Bahçeci, bir hevesle yapmaya başladığı figürlerin çevresindekiler tarafından beğenildiğini görünce daha büyük çalışmalara yöneldiğini ifade etti.
iki bin on yılıydı işte, ben Beyhan'da baraj inşaatında çalışırken dışarı çıkan ağaç kökleri vardı. Böyle onları daha önce bir yaşlı amcanın haber, yani belgeselde çok eskiden bir figürler falan çıkardığını görünce ben de dedim ben de yapabilir miyim diye başladım. Birkaç figür üzerine çalıştım. Beğendi, arkadaşlarıma gösterdim, beğendiler. Ondan dolayı şu, bu şekil hobi olarak başladım. Bu küçük objelerden başladım. Öyle kendi hayal dünyamda neyi çağrıştırıyorsa onu benzetmeye çalıştım. Onu ortaya çıkarmaya çalıştım. Bu açıdan e, gelişti, gelişti, gelişti. Bu zamana kadar geldi. Yani daha küçük küçük parçaları birleştirmek yoluyla işte bir kendi bir tarzımı yarattım. İşte bu e, en başta bir geyikle başladım. İşte geyik yaptıktan sonra biraz daha büyük gerçek boyutta, zaten geyik gerçek boyutta, gerçek boyutta bir at figürü çalıştım. İşte bunlar beğenildi, sergilere götürdüm, kişisel sergiler yaptım. Kurumsal Palu tanıtımla alakalı şeyler oldu, sergiler oldu. Oraya davet edildim, oralara gittik.